Ne o? Şaşırdın mı Charlie?
Şaşırmak mı? Bilmem, belki.
Ringo değil mi bu Charlie?
Ringo ya. Bu güzel tesadüfü neye borçluyuz Şerif?
Ben de aynı şeyi sana sormak isterdim Charlie. Ben avlanıyorum.
Bir şey avlayabildin mi bari?
Eh,
Bundan sonra nerede avlanacaksın?
yalnız burada.
Yalnız burada mı? Burada ne bulacaksın ki?
Belli olmaz. Bazen av, avcının ayağına gelir.
Ne demek istiyorsun?
Aradığım av sen olabilirsin. Bütün gün bizi takip ettin.
Soygunu okuyunca benden şüpheleneceğini tahmin ettim. Öyle değil mi Tonto?
Öyle tabii.
Baskında senin de parmağın olabileceğini düşündüm hep.
Peki, böyle düşünmene sebep ne?
Seni iki defa hapse attığımı unuttun galiba. İpten zor kurtulmuştun.
Sakin ol Şerif. Onlarla birlik olduğumu sanıyorsan yanılıyorsun.
İnşallah öyledir.
Kalıyor muyuz burada?
Yarına kadar.
Ne dersin bu işe Tonto? Hiç bu kadar güzel bir şey gördün mü?
Charlie.
Güzele bakmak sevaptır. Arizona'da kolay kolay kadına rastlanmaz.
Sana yeter dedim Charlie.
Dostumuz güzelin tadına bakmış galiba.
Usludur.
Şuraya bakın.
Malıymışsın Ringo. İyi işlettin kafanı. Kellelerimize karşı at verdin.
Atları çözün. Geceyi burada geçireceğiz. İçeride yiyecek bir şeyler pişirseniz iyi olur.
Burada kalmasak iyiydi.
Bir düşündüğü vardır Şerif'in.
Şerif mi?
Adı Ringo'dur, mesleği de şeriflik. Bunun bir derdi var galiba.